Merhaba değerli dostlar. Bugün iki bin on yedide burçlarımızı neler bekliyor sizlere yorumlar yapacağım. Koç burcu. Hmm, lider vasfı olan aşağılık. İnadı kurusun inşallah iki bin on yedide. Aslan. Ay ay. Ay konuşmak da istemiyorum aslanla ilgili. Çıkarın hayatınızdaki bütün aslanları atın. Başak. O titizliğinle iki bin on yedide gebereceğim. Tuz ruhuyla çamaşır suyunu karıştırdığın gün senin ölüm günün. Yay. Gerim gerim gerginliğin sonun olacak. Kopu vereceksin inşallah iki bin on yedide. Tüh! Terazi, insanları tarta tarta armudun sapı üzümün çöpü diye diye tek başına geberip gideceğim. iki bin on yedide inşallah yalnız kal. Yengeç, öyle yan yan gidiyordun ya millete. Yanaşma gibi yan yan gidiyordun ya, yok artık gözünü açtı çevrendekiler. Ne pislik olduğunu anladılar. Akrep. Hiç girme iki bin on yediye sen. Balık. O duygusallıktan gözyaşlarında boğulacağım. Doğum günün ölüm günün olacak. Mart ayında gözyaşlarının içinde boğulacağım. İkizler. Kendi burcum. Çok güzel bir yıl geçirecek. Çok sakin, sükût içinde, sessiz, sadasız. Çok güzel şeyler bekliyor. Kova, felaket haberler alacaksın. Başından aşağı kovalar dolusu kaynar sular dökülecek. O kadar şaşıracağım. Oğlak, o naifliğinle herkes seni kullanıyor. Anana, babana, dayına, eşine, amcana, dostuna hiç güvenme. Etlerini yiyecekler. Boğa. Hı, anladım. Her güne bir boynuz. Kampanya gibi ayol. Her güne bir boynuz.